Sonunda buldum ahtapotları.
Vallahi herkese güvenmemek lazım. Biz de bloggerlardan bir tanesine güvenip buraya gelmiştik. O ikonik fotoğraf işte tam olarak burada çekiliyor.
Çok güzel gözüküyor ve çok güzel kokuyor. O kadar güzel gözüküyor ki nasıl gireceğimi bilemedim böreğe.
Günaydın.
Günaydın, merhabalar. Bugün Kuşadası Limanı'ndayız şu anda. Samos'a gidiyoruz. Hadi bakalım, güzel bir hafta sonu bizi bekliyor. Feribottan indik, gümrük sırasını geçtik. Burada kapı vizesi ve Schengen vizesi ya da AB vatandaşlarını ayırıyorlar. Yani kapı vizesi biraz daha uzun bekliyordu. Onların önce onayları alınıyor. Sonrasında tekrardan Schengen vizesi sırasına giriyorlar. Biz o yüzden hızlıca hallettik, çıktık. Şimdi Aramis'ten arabamızı kiralamıştık. Onu almaya gidiyoruz. Feribot Vatiport'a iniyor. Vatiport'tan sonra hemen karşıya geçip aslında arabamızı kiraladık Aramis'ten. Arabamızı alıp Pitagora'ya geldik. Pitagora büyük bir şehri buranın. Onu öncelikle keşfedelim istedik. Araba park yeri, açık park yeri, ücretsiz park yeri. Böyle güzel bir <laughs> manzaraya karşı arabamızı park ettik. Şimdi şehrin içine doğru yürüyeceğiz. Önce bir kahvaltı, kahve, belki tatlı. Sonrasında da şehri biraz dolaşacağız. En sonunda plaja gidiyoruz.
Şu an Pitagora'nın merkezine doğru yürüyoruz. Bu cadde bir çarşı gibi düşünebilirsiniz. Burada sağlı sollu alışveriş yapabileceğiniz dükkanlar var, fırınlar var, kahve içebileceğiniz yerler var, turistik yerler var. Tabii ki girosçular var sağda gördüğünüz gibi.
Giros.
Pita Gyros.
Senin ayağına göre tam bir Crocs buldum. Hadi gel. Bence tam olur. Ne düşünüyorsun?
Ana hakikaten ya. Aynı benimkinin renginden zaten.
Merhabalar. Şu anda kahvaltı yapmadığımız için kahvaltı için bir börekçiye oturduk. Biliyorsunuz Samos Adası'nın börekleri meşhur. Daha doğrusu Yunanistan'ın börekleri meşhur. Şu anda kremalısını aldım ben. O kadar güzel gözüküyor ki nasıl gireceğimi bilemedim böreğe.
Fiyatı ne bu arada?
3,80. Çok sıcak.
Bu arada gerçekten mükemmel. İçindeki krema, pastacı kreması, tarçın, yufka zaten sıcak sıcak. Mükemmel bir tadı var. Burayı mutlaka not alın. Adını <laughs> bilmiyorum ama okuyamadım ama. Ne yaptın?
Peynirli feta cheese böreğimi aldım, geldim.
Bakalım bu nasıl?
Vallahi kapış kapış gidiyor burada börekler. Zor sırada yakaladım. Bugatsa'ymış bu arada biraz önce denediğimiz o kremalı böreğin adı. O hele hele iyice kapış kapış yani yokmuş yani. Kadının bir tanesi geldi dedi ki ne olur bana ayırır mısınız? 5. kez geliyorum yine yakalayamadım dedi.
O zaman şanslı mıyız?
Biz bir şey söyleyeyim, buradan yürürken çat diye sıra var.
<laughs>
Aha sıra var. Türk refleksi olduğu için direkt sıraya girdik. Burası güzel demek ki dedik. Bir baktık Bugatsa. Yanlışlıkla Bugatsa yemişiz yani.
Çok şanslıyız bence.
Çok şanslıyız. Hadi böreğim soğudu.
Neredeyiz Gökçen?
Pisagor heykelindeyiz.
Pisagor burada yaşamış.
Evet, burada doğup burada yaşadığı söyleniliyor.
Bu arada hemen Pisagor anıtının yanında da böyle harika bir plaj var.
Samos'ta yapılacaklar arasında en popülerlerinden biri Two Spoon'a gelip tatlı kahve ikilisini yapmaktı. Biz de onu denemeye karar verdik. Börekçiden sonra tabii ki bir şey çöktü üzerimize. Dedik ki bir kahve içelim, birazcık dinlenelim. Sonrasında plajlara doğru yola çıkacağız. Kahveler nasıl Umut'cum?
Kahveler güzel. Zaten frappe'yi sevmiyoruz. Burada Freddo Espresso var. Ben Freddo Espresso içiyorum. Sen de Ice Americano içiyorsun galiba.
Ice Americano'dan şaşmadım. Çünkü bir keresinde Freddo Espresso'yu da çok beğenmedim.
Aynen.
Onu da böyle biraz Nescafe'msi yapmışlardı. O yüzden risk almıyorum.
Yani yerel halk ne diyor? Biz diyor geç yatıp erken kalkıyoruz diye. Bunu da Freddo Espresso'ya borçluyuz diyorlar. Biz de bu şekilde başladık aslında içmeye. Ben seviyorum açıkçası. Yerimiz de çok güzel bu arada.
Evet.
Two Spoons ağaç altında. En uç masadayız şu an. Deniz manzarası harika. Genel olarak nasıl buldun Samos'u?
Genel olarak Samos'a bayıldım.
Şimdi buradan ne yapacağız? Bundan sonra
Buradan sonra plajlara gideceğiz.
hangi plaja gideceğiz?
Psili Ammos'la başlamayı düşünüyoruz. Bakalım.
Evet, sıradaki durağımız neresi Gökçen?
Sıcaktan bunaldığımız için kendimizi hemen plaja attık. Psili Ammos diye yazılıyor. Aslında ince kum demek diye biliyorum ama burada çakıl taşları var. Küçük küçük. Bakalım bir yakından da çekeceğiz birazdan.
Plaj dönüşü şimdi bir Lidl'a uğrayacağız. Buradan su, işte atıştırmalık bir şeyler alacağız. Buradan da otele geçiyoruz. Odamızı teslim alacağız.
Bunlar sana göre galiba.
Bunlar çocukluğumuzun anıları. Kokkari'ye geldik. Odamıza yerleştik. Şimdi size manzaramızı gösterelim. Burada ufak bir balkonumuz var. Kokkari'nin ikonik manzarasına yukarıdan bakıyoruz.
Gökçen, her inişin bir çıkışı var. Unutma.
Vallahi bu merdivenler iyi hoş da çıkarken çok hoşumuza gitmeyecek gibi geliyor bana.
Değil mi? Siz siz olun. Kokkari'de çok da yukarılardan tutmayın bence ama
Ya manzarası çok güzel ama.
manzarası da ayrı güzel tabii. Evet. Kokkari'de denizimize girdik. Biraz turladık merkezde. Şimdi ilk bulduğumuz yere oturduk. Bugün rezervasyon yaptırmamıştık ama güzel bir yer bulduğumuzu düşünüyorum. Manzaramız harika. Siparişlerimizi verdik. Görüşürüz.
Ne içiyoruz Umut'cum?
Uzo. Bu Samos'ta üretilen bir uzoymuş. Onu deneyeceğiz. Biz de ilk defa içeceğiz. Tamam. Üzerinde de yazıyor zaten Samos diye. Uzo'ya önce buz konur. Daha sonra su. Rakıya tam tersi. Afiyet olsun. Aa güzel. Vay. Beğendim. Beğendim. Alkolü düşük %40 ama güzel.
Çok güzel gözüküyor ve çok güzel kokuyor. Burası bu arada kalamarıyla ünlüymüş. O yüzden inatla kalamarımızı denemelisiniz dediler. Çok güzel kokuyor. Biraz sert ama. Tadı efsane ama sert.
Bunun için buraya gelinir mi?
Biraz daha yemeliyim.
<laughs> Böyle tabak çeşitleri var. Bir sürü deniz ürünü var içinde. Yanında da bu garnitürler geliyor. Nereden başlayacağız bilmiyorum ya. Ben de patatesten başlayacağım. <laughs>
Hayda. Yunanlılar şok.
Oo, güzel yapıyorlar ama.
Afiyet olsun.
Günaydın.
Günaydın, merhabalar. Bugün ikinci günümüzdeyiz. Kokkari'de kaldığımız için şu anda sahile doğru yürüyoruz sabah uyanıp. Ufak bir sahil yürüyüşü, fotoğraf çekimleri. Biliyorsunuz çok ikonik bir yeri var Kokkari'nin. Orada fotoğrafımızı çekileceğiz. Sonra bir kahvaltı yapacağız. Bir yer kestirdik gözümüze dün akşam. Oradan da plaja.
Evet arkadaşlar, o ikonik fotoğraf işte tam olarak burada çekiliyor. Kokkari güzel bu arada. Beğendik. Yani tahmin ettiğimden daha güzel çıktı açıkçası. Sokakları güzel, çok küçük değilmiş. Biraz büyük, uzağa doğru gidiyor.
Yapacak çok şey varmış aslında. Biraz daha biz küçük, sakin bir yer midir dedik. Değildi yani.
Değil, barlar var, bir sürü kafeler var. Ama kaliteli, nezih yani, şey değil. Öyle çok kötü yerler yok yani. Güzel hepsi. Bir daha gelinir mi?
Gelinir.
Gelinir. Bence de gelinir.
Hadi kahvaltıya.
Hadi.
Hak ettik. Wave Cafe Bar'a oturduk. Keyifli, çok güzel, çok esen bir yer. Aslında Kokkari'nin iki tarafını da görebildiğimiz için, tam ortada bulunduğu için çok keyifli bir yermiş. Bakalım lezzetlerini deneyelim. Biraz fiyatlardan bahsedersek mesela Greek Coffee dedikleri 2,5 euro, filtre kahve 3 euro, Freddo Espresso Umut'un favorisi 3,5.
Alsana şunu. Bizim amca masaya oturduğu için şey oldu.
Birileri geldi yan masamıza. O yüzden buradan <laughs> devam edeceğiz.
Amcam laps diye oturdu. Laps.
Görmedi o.
Evet, bu traditional sandviç dedikleri. İçinde feta var, zeytinler var. Ve burada da feta omlet. Manzaramız. Evet.
Mayonezleri açtım.
Başlıyoruz. Ya şöyle ketçap mayonez geldi. İlk defa gördüm. Çok tatlı değil mi ya?
Sunum desen var.
Sunum desem var.
Lezzet desen de var.
Manzara da var. Ben daha lezzete erişemedim. Şimdicik erişiyorum.
Koca yürekli Umut'cum yanlış yere arabayı park ettiğimiz için arabayı alıp geldi. Teşekkür ederiz Umut.
Ay.
Teşekkür ederiz Umut.
Çok yürüdüm. Çok yakın gözüküyor ama.
Evet, maalesef yanlış yere park edince. <laughs>
Hayır, yanlış yerden çıkınca.
Ya şöyle, Navagos'un park yeri burası sanıp biz bir öncekine girmişiz. Olsun. Değişik bir anı oldu.
Sıkıntı yok.
Azıcık spor oldu diyelim. Teşekkür ederiz. Hazırlandık şimdi. Kokkari'yi geride bırakıp Pitagoras'a gideceğiz. Orada bir tane merak ettiğimiz bir restoran var. Daha doğrusu taverna vardı sahil kenarında. Orada yerimizi ayırttık. Akşam yemeği için oradayız.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hiçbir şey almamışsın.
Hiçbir şey almadım.
Niye?
Bugün böyle free'yiz yani.
Çünkü burada ailemizin turisti, sırt çantalı.
Erkekler taşır. Yapacak bir şey yok.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Pazardan bir sepet kedi aldık. Şöyle. Alır.
Alırız. <laughs> Kilosu kaça?
Kilosu 3 euro. Merhabalar. Akşam yemeği için Pitagora'ya geldik tekrardan. Saat 7.30'da rezervasyonumuz vardı. Remata Beach'teyiz şu anda. Deniz kenarında tatlı, şirin bir masamız var. Şarabımızı söyledik. Yemeklerimizi bekliyoruz. Sizinle paylaşacağız zaten beğenip beğenmediğimizi. Şimdi yemeklerimiz geldi. Umut beef güveç söyledi. Aslında güveçte et olduğunu düşünüyoruz. Şimdi tadınca o daha güzel açıklar. Ben ahtapot starter olarak olduğu için tek bacak ve birazcık patates. Yanında da saganakimiz var. Bize afiyet olsun.
Vallahi herkese güvenmemek lazım. Biz de bloggerlardan bir tanesine güvenip buraya gelmiştik. Orada onlarca güzel mekan varken biz burayı tercih ettik ona güvenerekten. Fakat aşırı pahalı. Porsiyonlar aşırı küçük. Yani hem salaş hem pahalı ve hem porsiyonlar küçük. Lezzet yok. 16 euroya küçücük bacak bir ahtapot geliyor. Hani patatesi de yanına biz size koyalım diyorlar. Ben doğru iş yaptığımızı düşünüyorum. Doğru yönlendirdiğimizi düşünüyorum. Bilginiz olsun.
Samos tatilimiz gerçekten çok güzel geçiyordu. Nazar değdi diyelim. Nazar boncuğu diyelim. Buradan börekçiye gidiyoruz. Her blogger'a güvenilmez. Dikkat edin arkadaşlar. Bize abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.
Yemekten sonra börekçiye geldik yine.
We came. Hi.
<laughs> Hello.
Hello. I'm begging too. <laughs> So we want to have gazza with cream. More bacon on the box. Yes. Sugar, cinnamon? Yes, please. Pitagor'da yemeğimizi yedik. Sonra Kokkari'ye kendi tarafımıza geldik. Burası çok güzel. Gene dün geldiğimiz Face Cafe Bar'a geldik. Strawberry Mojito burada denemelisiniz. Gerçekten çok güzel yapıyorlar. Çilek püresinden yapıyorlar. Hatta duyduk yani blender'ı çalıştırışlarını bile. Çok keyifli, çok güzel. Ay da çıkıyor. Daha ne olsun.
Günaydın. Otelimizden ayrılıyoruz bugün. Şu an Kokkari'deyiz. Kokkari'den önce bir plaja gideceğiz. Daha sonra bir yerlerde yemek yeriz. Sonra da Vathi'ye doğru ilerleriz. Buyurun.
Bu manzarayı özleyeceğiz. Lemonakia Beach'e geldik şu anda. Kokkari'nin en ünlü beachlerinden birisi. Bugün buradayız.
Hemen arabayı da zaten buraya koyduk. Şurada çok güzel yerler var. Sıkıntı yok. Hadi gidelim. Burası sanki direkt derinleşiyor. Diğer tarafa göre daha derin. Bence diğer tarafa göre daha da dalgalı. Ama yine tertemiz bir su var. Daha açık burası tabii. Deniz.
Lemonakia Beach'e geldik. Arabayı zaten yukarı koyduk. Size söylemiştik. Aşağı indik. Burası self servis çalışıyormuş. Tostlarımızı aldık. Brunch menüsü gösteriyor. Bir omlet çeşitleri ve tost çeşitleri var sadece sabah brunch menüsünde. Biz de tost tercih ettik. Portakal suyu işte kahve aldık. Freddo espresso son şansım olabilir diye bugün içmek için aldım. Deniz çok güzel ama çok rüzgarlı, aşırı rüzgarlı. Bakalım öğlene doğru birazcık yavaşlar umarım diye umuyoruz. Ücretler şöyle, bizim orada oturduğumuz aşağıdaki şezlonglar, yani direkt plajdaki şezlonglar 5 euroydu kişi başı. Ama burada o kadar rahat olmayan plajdaki koltuklar diyeyim ya da şezlonglar diyeyim 4 euro kişi başı. Biraz daha rahat, konforlu şezlong tercih edeyim, biraz daha çimde oturayım, daha lüks <laughs> oturayım derseniz kişi başı 6 euro veriyorsunuz. Bize afiyet olsun.
Sonunda buldum ahtapotları. Çok mutluyum. Çünkü Samos boyunca restoranlarda hep böyle baktık, deniz kenarındaki yerlerde falan. Bu şekilde görmedik hiç. Ama fotoğraflarda da var yani böyle yerler biliyorum. Sonunda bulduk. Aelos'tayız. Agios Stefanos bölgesine geldik. Burada ahtapotlar ünlüymüş. Çok tatlı bir tavernada da oturuyoruz. Güzel şeyler yiyeceğiz.
Şezlonglar ücretli mi Gökçen?
Şezlonglar ücretsiz bu arada. Sadece yediğinizi içtiğinizi burada gelip yiyorsunuz. Şezlonglarda da keyif yapabiliyorsunuz. Sabahtan gelip burada mesela denize girip sonrasında bu güzellikleri yiyip gününüze devam edebilirsiniz. Aelos diye harika yerel bir tavernadayız şu anda. Aslında Samos Adası deyince direkt buraya gelebilirsiniz. Buranın güneşte kurutulmuş ahtapotları meşhurdu. Güneşte kurutulmuş ahtapot ızgara tercih ettik, o yüzden mutlaka onu denemelisiniz. Sonrasında linguine, deniz mahsullü linguine. Fotoğraflarını görmüştüm, çok hoşuma gitmişti. Onu da deneyeceğiz. Shrimp Saganaki zaten meşhur biliyorsunuz. Biz bunu Kos'ta denemiştik ama çok beğenmedik. O yüzden yerel bir yerde de deneyip son kez kararımızı vermek istedik. Heyecanla tadım yapmaya başlayacağım.
Müzik de harika bu arada, değil mi?
Müzik de harika, çok güzel.
Ortam da güzel. Harika.
Bu arada aşırı derecede gelen giden oluyor. Yani rezervasyon yaptırmadan biz geldik, risk aldık. Siz yapmayın, rezervasyon yaptırıp gelin. Hadi başlayalım. Önce ahtapotla başlıyorum tabii ki.
En çok hangisini beğendin?
Vallahi linguine benim bir süredir hayalimde olan şeydi. Ama Shrimp Saganaki, biz Kos'ta ne yemişiz ya? Shrimp Saganaki buysa o yediğimiz neydi?
Yani bu efsane.
Çok güzeldi. Çok güzel şu an yani. Her şey çok güzel.
Evet, Kuşadası'na geldik. Feribottan indik. Duty Free'ye girdik. Şu an Kuşadası'ndayız. Birazdan arabamıza gidip İzmir'e yola çıkacağız. Ne düşünüyorsun?
Çok güzel bir tatildi. Harika bir 3 gün geçirdik.
Yorum yaparsanız ve abone olursanız çok mutlu oluruz. Bu videoların hepsinin devamı gelecek.
Yeni bir seyahatte, yeni bir adada görüşmek dileğiyle.
Bye bye.
Bay bay.